Carl Jung'un bir kitabı yıllarca gizli tutuldu. Hangi kitaptan mı bahsediyorum? Kırmızı Kitap. Peki bu kitap neden saklandı? Anlatayım. Jung, psikoloji alanında yakın dönemin en önemli düşünürlerinden biri. Kendisi 1900'lerin başında rüyalarını ve ona düşündürdüklerini günlüklerde kaydetmeye başladı. Bu notlar sonunda oldukça yoğun ve neredeyse şairane bir dille yazılan Kırmızı Kitabı oluşturdu. Yazar kitabı birkaç kişiye gösterdikten sonra bir daha bahsetmedi. Varisleri de bir kasada tuttu. Ta ki 2009'a kadar. Kitap nihayet yayınlandı ve büyük tartışmalara yol açtı. Kimileri Jung'un kitabını düpedüz delilikle açıkladı. Peki ne anlatıyor bu kitap? Kabaca ifade edersek materyalist bir dünyada kaybolan insan ruhunu geri çağırmayı amaçlıyor diyebiliriz. Yine de daha iyi anlamak için Jung'un eserlerini, özellikle kolektif bilinçaltı kavramını anlamak gerek. Nihayeti takip etmeyi unutmayın.